Yemize, o Hakkı ne oldu? Bana para ver, bana para ver. Ne değişik ceza ya bu ne ya? Selamun aleyküm arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. I am Cat. Şikşak. Şimdi I am Cat'te babaannenin yanından ayrılmıştık. Garaja gitmiştik. Sonra başka bir yere daha sanki gitmiştik. Yanlış hatırlamıyorum değil mi arkadaşlar? Günaydın dayı. Yolun üstüme bastın. Nazik bir insansın. Neyse. Ya bunun sesini bir sıfırlayayım. Ya ben bir şey yapmıştım. Burada mıydık biz hala? He, buradaydık. Bir tane son görevimiz kalmıştı herhalde. Dur, e, o son görev neydi pa ya? Buraya da yazmayı. Nasıl yapacağız bunu? Okey. Light resume. Resume. Fua. Evet, siz şunu gördünüz mü? Manyağa bakın. Nereye gitsem oraya bakayım. Evet arkadaşlar, son görevi bir araştırıp da geleyim ya. Yazmıyor çünkü. Ya bu ne bu? Ha bu bir atayım. Nasıl atılıydı bu? Ula, ya oğlum şu bomba nereye gitti? Allah seni kahretmez. Dur geliyorum, hemen geleyim bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar biz görevleri tamamlamışız. Başka görev kalmamış. E buradan dışarıya çıkmamız lazım. Diyor ki görevler için sizi bekleteceğiz diyor. Şu anda bütün görevleri tamamladınız diyor. E ne yapacağız? Kaldık abi Hakkı Emice lan buraya. Hakkı Emice. Nereden çıkacağız buraya bize? O da bir küçük doğrudan bayağı değil. Neyse. Gidelim arkadaşlar. Böyle çıkışı arayalım diyeceğim de nasıl çıkacağız buradan ya? Allah Allah. Şuradan yukarıya bir çıkalım mı? Çekilir misin Hakkı Emice? Öyle ya. Evet, bütün görevleri tamamlamışız arkadaşlar. Bundan sonraki şey buradan çıkıştır büyük ihtimal. Oraya atla, uçuz herif. Atla. Hı. Şimdi nasıl olacak ya? Nasıl edeceğiz bilmiyorum ama. Sen bunu al. Oraya fırlat. Cam da kırılmıyor ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağız bundan sonra? Oy, balık alabiliyor muyum? Ne yiyeyim onu dur. Nom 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 nom. Dur arkadaşlar. Bir çıkış, bir kaçış yolu vardır ya. Bence vardır yani. Acaba oyun oynarken bir anda şey görev mi açılacak? Tutun. Tutamadım onu. Tutamadım onu. Tutamadım onu. Gel buraya seni botek. Lan tutamadım onu. Aldım onu. Allah seni kahretsin. Aç şunu. Tuhaf oldum. Cici kuşlar merhabalar. Cici kuş seni yiyeyim mi? Şaka lan şaka, git hadi uç. Ee, kuş bayıldı, düştü altına. Lan öldün mü? Av. Av. Lan öldün mü lan? Cici kuş hadi kalk. Kuşun anasını ağlattı. Ha bu, ha bu nasıl eziyorduk ya biz?
Nasıl eziyorduk bunu? Bozek tamam, bir şey etmeyeyim sadece git. Cici kuş. İyi misin cici kuş? Kalk lan. Ay, kuş öldü. Hakkı emice. Hakkı emice. Allah ne oluyor? Hakkı. Ulan sen o hakkın adasa. Durun. Hadi. Hakkı emice. Hakkı emice sana ben oturacağın yere ne diyeyim? Çık önümden. Hakkı emice gitmeden yapayım şunu. Dur. Ya niye çıkamıyorum la? Özürlü müyüm ben? Geç lan şuraya. Dur Hakkı emice. Hakkı Hakkı emice. Hakkı emice. Ha bu kuşa bir bakayım. Miau. Miau. Oo, delilere su. Bana bir bak. Oh, gel lan şuraya. Şimdi var. Ben sana demedim mi? Bağla başını bağla şimdi. Hakkı emicen soyu çuliysa. Ha oradan içeri girelim, bu uyandı mı bizi mıhlayacak. Aa bir dakika, ben bir yer açmıştım. Vurma bana Hakkı emice, vurma bana. Dur dur. Ee, böcek var yanımızda. Şey e, ben bir yer açmıştım. Ben ben bir yer açmıştım. Unuttum lan neresi olduğunu. Çık şuraya, çık çık. çık. Aa, ulan arkadaşlar nereye açmıştık biz ya? Unuttum. Hmm, dur diğer tarafta, dur dur dur. Ben orayı açmıştım ama bana anahtar lazım. E, o anahtarı da bulamıyorum. Nasıl olacak? Görevi tamamladın dedi. Oradan gidiyorsun falan, kapı var. Ve kapıdan sonrası yok. Bakın göstereyim size. Bir önceki bölümde şöyle bir gidelim. Bir önceki bölümde ben nereden çıkacağım oraya? Çıkışlar sağdan arkadaşlar. Böyle yukarıdan. Ha. Bakın şimdi arkadaşlar. Burası mıydı la? Yok burası değildi. Şöyle bir çıkalım şu tepeye. Ana şu tarafa da gidiyor. Ne var lan bu tarafta? Ha burası var. Ha burası değil mi? Yok. Neyse ha buraya bir atla. Şey şey. Hmm. Ha buraya bir ineyim. Tiu, bakın şurası. Ay dur şunu bir döveyim, belki şey verir bana. Belki bir tane de anahtar virüsüm ba. He puf puf puf. Vuruyorum ama bu gene aynı kedi. Vur lan. Vur kız vur ha puf çuz. Evet işte bu. Ha bu da tamam. Al. Anahtar yok mu ya? Ha? Kazandın diyor bak. Evet kazandın diyor ama. Abi böyle bir dene oraya. Aha. Aha yıkıldı ortalık. Evet yuhu yuhu kazandım kazandım. Allah kahretmesin kazandım ama ben nereye gideceğim onu bir... Ana! Flash bellek. Ha bundan açtık buraya işte.
Buradan inmek de var ya bir işkence arkadaşlar insana. Yuhu. Evet arkadaşlar geldik. Aa, inanamıyorum. Ha şey daha bu değil belki. Ya açamıyorum ki kapıyı. Ha böyle bir bakayım. Aa, ışık. Etrafıma hiçbir şey yok. Açın kapıyı, imdat, yardım edin. Allah kahretmesin sizi, içeride kaldım. Nasıl atacağım ben bunu? Bu abi çevir edeyim ha arkadaşlar. Bakalım ne diyeyim. Acaba ne diyeyim? Ben de bilmiyorum. Çok I am sorry yani İngilizce pek iyi değil. Ha böyle bir, ha bir resim çekeyim de bakalım ne diyor bu ya. Evet arkadaşlar az bekleyin. Arkadaşlar görevleri bitirmişiz ve orada ne diyor biliyor musunuz? Durun gene gidiyorum oraya çakıl önümden. Sokaklarda diyor, yani buranın görevi bitti, sokakların görevi başladı artık ama bizi oraya göndermiyor. Anahtarı diyor. Anahtar senin var ya anahtarına. Anahtarı bulman gerek diyor bana. Atla. Atla ulan. Anahtarı bul ve gel diyor. Düşün ya. Puf. Çakıl önümden. Anahtar nerede bulacağım anahtarı ya? Anahtar. Atla. Atla lan. Fiu. Hı. Ya <laughs> atlasana. Burayı da çok enteresan etmişler arkadaşlar. Bakın şurada sokaklar yazıyor. Sokaklarda yazıyor. Şuraya da diyor ki anahtarı bul da gel diyor. Anahtarı nereden bulacağım? Ay, görüyor musunuz olan işi arkadaşlar? Ben o anahtarı bulayım da geleyim. Olsun mu? Aa, bu ne acaba? Ha, o şey. Anahtar nerede olabilir? Nerede Ali? Hanedu Ali. Anahtar, anahtar bir düşüneyim. Acaba diğer bölümde mi? Babaannenin evinde mi acaba? Olabilir. Neden olmaz? Yoksa şunların içinde mi? Ha? Acaba. Bir gidelim. Yok burası değil lan. Babaannenin evi nerede? Ha şuradan. Babaanne seni çok özlemiştim. Babaanne geliyorum. Wow, git lan. Evet. Benim güzel babaannem nereye sun? O yanakları balli geleyim ha böyle de bir sarılayım sana. Ey. Babaanne. Babaannem cöne uyuyakaldı. Babaanne gel seni buraya yatırayım babaanne. Öyle saçma sapan yerlere uyuma. Ha? Zancık şey. Babaannem zancık şey. Lan baksana karı. Seni buraya bırakayım babaanne de. Bırakamayayım çok ağırsın ya. Ha oraya dur. Dur. Ha. Bakayım iyi misin?
Ay babaanne celduğum gibi yapışacak bu bir tane. Kaç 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 kaç. Şimdi bu babaannemin evine anahtar var. Yüzde yüz eminim. Eminem. Dolan gel. Eminem pat. Hop şuraya çık çık lan. Çık ulan. Şimdi arkadaşlar şurada bir anahtar vardı. Hatırlıyor musunuz? Bir ana şey U S B anahtar, anahtardı ya. Anahtar bulmuştuk orada. Şu anda da orası kapalı. Bak yuvarlak bir şey istiyor. Gideyim şu şeyi kırayım. Belki içinden başka bir şey çıkar. Ne bileyim arkadaşlar. Anahtar manahtar. Geliyorum. Pik. Pik kutusunu kırmam lazım. Anam bu oyun oynarken ne işkenceli çekmişim ya. Alayım seni. Ha böyle. Piu. Ee, babaanne elimden kaçtı. Vo, ah, ah, düşüyor. Babaanne vurma. Babaanne. Babaanne vurma bana babaanne. Ah. Babaanne bana bak sinirleneyim ha. Babaanne seni çok özledim babaanne. Yine babaanne. Evet babaannem ciddi arkadaşlar. O cidsin ben bu alttan şeyi alacağım. Yılmaz bağış. Babaanne iyisin değil mi? Ha. Ha buraya bir... Yok bu değil şu. Bunu at. Ha bunu al. Ha bunu ha bunu ha. Evet gidiyoruz arkadaşlar, anahtarı bulduk. Bakalım onun için dolar işareti var onda. Paraları alalım bu evden tuyalım gidelim artık. Özgürlüğüme kavuşmak istiyorum. Yeter ulan. Özgürlüğümü istiyorum. Çekilin ulan. Kediler eve durmayı çok sever. Kuşlar özgür olmayı çok sever. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Ha böyle don. Evet ah. Paralar paralar hiçbir işe yaramayan paracıklar. Ama şey yok işte. Ay Allah'ım ya, şunun yukarıdan bir şey var acaba. İmdat, sesimi duyan var mı? Yok hadi de. Bana bak anahtar buralara bir yere olması lazım bak. Bu işte bir iş var. Ha bana ah şu anahtarı alayım. Belki bir yerde kullanırım. Kim bilir. Başka bir yerlere anahtar yok. Bilemeyeceğim. Ya buraya bir bakayım, ha buraya bakayım. Bir anahtar şey vardı buraya. Araba vardı. Neyse gidelim. Belki bu anahtar bir işimize yarar. Hep yana değil mi? Hakkı Emce'nin evine bir gidelim. Görüşürüz babaanne. Canına dikkat et. Bir şey oldu beni abu delikten ara. Hakkı Emice ben geldim. Sen ne ediyorsun buralara? Hakkı Emice. Hakkı. Ah düştüm. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Çok güzeldir ma İstiklal Marşı'nı arkadaşlar. Ey vuramadım ya, vurdum. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Bir anahtar bir şey buldum ama. Belki işe yarar ya. İn aşağı düş aşağı. At beni altına da niye böyle ediyorsun? Oh geldim sana bir anahtar. Anahtar mı?
Ah, anahtarı oradan ben çalırken alamayarım mı? Kapıdan geçerken anahtar kayboluyor. Anne, o zaman anahtar burada. Ha, gördün olan işi. Da bu anahtar nerede? Hey ula, o karılar, o adamlar. Anahtarı gören var mı? Bana yorumlara yazın ne olur. Abi evden çıkmak istiyorum, yeter. Fup. Allah Allah. Arabanın içindeki anahtar mı acaba diyeceğim de ne alaka ya? Abi anahtar var diye bir tane. Boing. Ha bunu alalım. Hakkı Emice'ye resim çekelim. Aa, size anahtar arkadaşlar. Seni şöyle koyayım canım. Seni alayım. Hadi arabaya çalışıyorum, kaçalım, ne diyeyim? Başka çare yok. Al artık koynuna beni kara. Yılanın boynuna can kara. Çekil Hakkı Emice, ezileceğiz Hakkı. I am sorry. Vallahi bilerek yapmadım lan. Aa, Hakkı Emice baka girdi. Hakkı Emice iyi misin? Hakkı Emice seni oradan almam lazım lan. Anam Hakkı Emice uyandı. Vallahi bilerek yapmadım. Hakkı Emice. Hakkı Emice. Hakkı Emice Allah seni kahretmesin. Gerçekten bilerek etmedim ya. Sen ne diye bilerek ettim? Ne işin var oraya, ben arabaya çalıştırıyorum. Puh. Oyun sevmiyorum. Hakkı Emice sev beni sev beni vurma bak gözün kör olmuyor. Hakkı Emice ben bunu niye tutamayayım ya? Tutup böyle çekmek istiyorum onu. Hakkı Emice gene kalktım vuracak bana. Ben oraya saklanayım. Girmiyorum oraya. Orayı kapatmışlar. Hakkı Emice, Hakkı Emice. Hakkı Emice ne olur vurma bana. Ha buradan kaçalım yukarılara. Hakkı Emice beni aray. Güleyim mi? Gülerse iyi. Lok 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 içti şeyine, suyuna. Ha böyle bir gideyim. Hakkı Emice ne olduysa. Açmaya usta garajı ya. Bir çıkart beni bir dışarılara bir gezdir beni ya. Pardon beni buralara darlandım. Hakkı Emice. Ha bundan açamaz mıyım bu kapıyı ya? Tamir edeydi. Hakkı Emice. O Hakkı Emice ne oldu? Bana para ver, bana para ver. Ne değişik ceza ya bu ne ya? Ee, Hakkı Emice sakatlandı. Aa, inanmıyorum. Lan gerçekten sakatlandı. Ha, bana para ver, bana para ver. Ne oldu sağ ula? Kafayı yedi bu. Ulu baka mı girdin? Ha düzeliği gibi sanki. Ee, Hakkı Emice kolu kırıldı. Ya. Çek doktora bir sarsın ne ya? Ah eline de vurdu. Ay vay canına. Dur bakayım nasıl yürüyecek. Yok gerçekten adam sakatlandı. Ee, çok özür diliyorum. Yani şokla ne oldu ya? Zannetme bilerek ettim hani. Ben o kadar kötü biri değilim. Tamam mı? Ay düştüm düştüm atlarına. Gidelim öyle mandalina. Atla.
Zor etti. Hadi hadi yapabiliriz. Hadi sıkıştım oraları. <laughs> Bulamıyorum ya. Çıkış kaçış yolu bulamıyorum arkadaşlar. Ha bunu edelim arkadan. Bu ne alıyorsunuz? Ha bu yani sokayasınız. Pardon, takayasınız. Ha bu ne? Al Al lan. Alıyorsunuz şöyle koyuyor. Bu ne acaba? Bunu da denemek istiyorum. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar dur demiyorum. Evet geliyorum. Ha bunu bir açayım. Ha bu mu yani? Neyse bir gidelim oradan. Ha oradan oraya geçti işte. Üf. Ben de zannettim güzel bir şey açıldı buraya. Ha bu ne diyor? Aha bir şey de çekildi. Ana kapı kapı Hakkı neresi? Hakkı de burada. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne de bilmem ki. Ha buraya bir geçeyim. Ha bunu da aşağı vereyim. Ya atla. Bu kolu kapatmam lazım. Au! Düştüm. Düştüm ince maraza, yansın yüreğim yansın. Ben istemişim seni de vermeyenler utansın. Sarılsan da olmayı anam Hakkı'mizi. Hakkı'mize korkutuyorsun beni, o nasıl bir git çözmek. Ana adam. <laughs> Baka girdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kimlerin başına geldi yazın bana Allah aşkına. Ha bu nasıl bir tip ya? Bana para ver, bana para ver. Ah. Hakkı'mize düzelmen için vurdum sana. Kalk peki düzelirsin. Kalk ulan. Kalk ulan. Hakkı'mize vurma bana. Oh baka girdim. Arkadaşlar. Lan baka girdim. Ha, adam yürüyorum geldi başıma. Aa Hakkı'mize iyice yanmadı sanki. Eee ne oldu bu Hakkı'mize? Valla düzelmeni çok istiyorum ya. Bu ne demek? Aa Hakkı'mize uy çok üzüldü Hakkı'mize. Dur seveyim onu. Hakkı'mize ooo ne oldu böyle ne ettiler sana? Ula Ahmet kalk. Ahmet. Bu hangi bacağı sığdın böyle karardan Ahmet? Kalk ula. Merhaba. Of. La dokunayım haydi ya. Ben bir kediyim ya. Niye ölüyorsun ya zandım? Telefon. Telefonu alıp telefonu alıp kaçabilirim. yüz on iki. Allah aşkına arayın beni ne olursunuz. Ha buraya hapis kaldım. Alo. Kimse beni duymuyor. Ha bunu alayım. Ha bunun başına bir tane atayım. He. Hakkemize şarkili ormanda ormanın işi budur. Na na akilli tavşan. Na na.
Nina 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 na. Ha bunu alıyorsunuz, tamam mı? Ha bunu alıyorsunuz yana ya bunu az da atıyorsunuz onu. Ana bu. <laughs> Adamı öldürdük. Adamın canını aldık. Canını aldı. Çabuk gel bak. Şuraya buraya şu ay ay beni ara. Hakkımıza vurma bu hakkımıza hak ettim bili. Ulan burası neresi? Hak ettim biliyorum, sonuna kadar hak ettim ama. Ya buralarda bir şey olabilir mi? İnanamıyorum. Ya doğuşu geleceğim. Hakkımıza, hakkımıza, deli gibi beni arayı. Hakkımıza. Orayı açalım da, açalım da gidelim, kaçalım dört nalı, hey. Of, hiçbir şey de yok ya. Ha, ha o üstteki şey ne işe yarıyor? Bunu kaldırın ya bu alttan. Ee, bu sistem nasıl bir sistem bu? Ha buradan aşağı iniş şu. Dur bakayım. Ya bir dur ya, hani hareketler yapma dur. Ya bir dinle beni. Ya bir dinle beni. Öldürün ulan beni. Nereden açılıyor bu kahrolası kapı? Bu kapıyı yapanın Allah cezasını verdi. Hani bu kapı niye açılmayı? Nereden çıkacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Kaldım buralara hapis. Ya beni de alın, beni de alın, dışarıya çıkmak istiyorum, yeter ulan. Alın beni, imdat. No! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çıkamadık, bize yeni görev de gelmedi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abi on birinci level nasıl bitiyor bana yazın. Hoşça kalın, dostça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Hakkı merhaba. Önemli sırada okuyor.